Herkese selamlar dokuzuncu sınıflar. Bugün sizler için Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yirmi altı yılı için hazırlamış olduğu dokuzuncu sınıf matematik ders kitabında yer alan on ikinci sayfa ön değerlendirme testindeki soruları çözüyorum. Adı üstünde ön değerlendirme testi. Bu testin amacı sekiz yılda elde ettiğiniz kazanımların burada çözülmesi. Hazırsanız başlayalım. Ön değerlendirme testinin birinci sorusundayız sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Ne sormuş? İki tane ondalıklı kesrin toplanması. Bakın ne yaparız? Bunları alt alta yazarız. Yani sıfır virgül on dokuz ile iki virgül sıfır biri alt alta virgüller tam sıralı denk gelecek şekilde yazarız ve toplamaya geçeriz. dokuz bir daha on. onun sıfırı elde var bir. Bu bir ne yaptı? Bu birin yanına geldi. Oldu sana iki. iki sıfır daha iki. Arada bir virgül var. sıfır iki daha iki. Ne oldu? iki virgül yirmi. Sen istersen bunu iki virgül yirmi değil de iki virgül iki olarak da yazabilirsin. Hazırsan şimdi B şıkkına geçelim. B şıkkında iki tane ondalıklı kesri çıkarmış. Sonra da iki nokta bire bölmüş. O zaman ben önce üstteki işlemi yapayım. Sonra alttaki işleme geçeyim. Sol tarafta sıfır virgül iki yüz on dokuz ifadesinden sıfır virgül sıfır sıfır dokuzu ne yapacağım? Çıkaracağım arkadaşlar. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kaldı. birden sıfır çıktı, bir kaldı. ikiden sıfır çıktı, iki kaldı. Arada bakın virgül var. Virgüller alt alta gelecek. Buna dikkat ediyoruz. Virgülü attık. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. O halde ne oldu? sıfır virgül yirmi bir. Yani bunun doğru yazımı sıfır virgül yirmi bir. Ama soru bitmedi. Bunu ne yapıyormuşuz? iki nokta bire bölüyormuşuz. Hemen burada yazalım. sıfır virgül yirmi bir, iki nokta bir. Şimdi sevgili arkadaşlar hem payı hem de paydayı yüz ile çarpalım. Niye yüz ile çarpalım biliyor musun? Çünkü burası onda birler, burası yüzde birler basamağı. Eğer yüz ile çarparsam sıfır virgül yirmi bir özgür kalacak. O halde her iki tarafı yüz ile çarparsam, yani sıfır virgül yirmi biri yüz ile çarparsam ne olur arkadaşlar? yirmi bir olur. iki nokta biri yüz ile çarparsam ne olur? iki yüz on olur. Peki bundan sonra ne yapayım arkadaşlar? Hem payı hem de paydayı yirmi bire böleyim. Pay kısmını yirmi bire böldüm. Yani yirmi biri yirmi bire bölersem bir, payda kısmını yirmi bire böldüm. Yani iki yüz onu yirmi bire bölersem on. Peki bir bölü on ne demek arkadaşlar? Eğer ondalıklı istiyorsa sıfır nokta bir demektir. B şıkkında bu şekilde çözmüş olduk.
Şimdi C şıkkında çarpma ve bölme var. Hangisini önce yapayım? Hiç fark etmez. Soldan sağda yapabilirsiniz. Önce sıfır biri sıfır sıfır dörde de bölüp sonra sıfır iki ile de çarpabilirsiniz. Ben şöyle yazayım. Eksi başta olsun arkadaşlar. Eksi herkesin eksisi. Bu eksiden başka bir eksi olmadığı için sorunun cevabı bir kere eksi çıkacak. sıfır virgül iki. Bakın buraya yazıyorum. sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül bir, aşağıda da sıfır virgül sıfır sıfır dört. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. Önce sıfır iki ile sıfır biri çarpabiliriz. Nasıl çarpacağız arkadaşlar? Şöyle çarpacağız. Sanki virgül hiç yokmuş gibi iki çarpı bir diyeceğiz. iki çarpı bir ne demek? iki demek. Bakın sıfır ikinin ikisi, sıfır birin biri. Yani virgülden virgülü hiç görmeden çarpma yapıyoruz. Sonra da virgülden sonra kaç tane sayımız varsa o kadar basamak virgül atıp sağa gidiyoruz. Yani sıfır ikide bir tane ikiden kaynaklı, sıfır birde de bir tane birden kaynaklı, toplamda iki tane basamak kayacağız. Yani ben bunu sıfır iki sıfır virgül sıfır iki olarak düzenlemiş olacağım arkadaşlar. Eksiyi attım, onu unutmuyoruz. sıfır virgül sıfır iki sıfır virgül sıfır sıfır dörde bölüyorum. Şimdi eksi devam etsin. Şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar bak. Bu sıfıra karşı bu sıfır. Bu sıfıra karşı bu sıfır. Bu sıfıra karşı da bakın yukarıda sıfır silemediğim için bunun yanına bir sıfır atabiliriz. Bunu nereden biliyoruz? sekizinci sınıf ondalıklı sayılar konusundan biliyoruz. Ne oldu? Eksi yirmi bölü dört oldu. Peki yirmi bölü dört kaç yapar? Evet, beş yapar. O zaman cevabında eksi beş olacaktır. Şimdi ikinci sorumuzda yine alt sınıf bilgisi bir üslü sayıyla bir ondalıklı sayıyı çarpmış. bir bölü ikinin beşinci kuvveti ne demek? bir bölü ikiyi beş tane yan yana çarp demek. Bakın şöyle ben bir kenarda çarpayım. bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki ve sonuncusu bir bölü iki. Ne olur? Pay kısmı beş tane biri çarptın bir oldu. beş tane ikiyi yan yana çarptın. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz kere iki on altı kere iki otuz iki oldu. Şimdi senden ne istiyor? bir bölü otuz iki ile sıfır bölü sıfır virgül on altıyı çarpmanı istiyor. Ne yapabilirsin? Birinci seçeneğin ikisini de ondalıklı yazabilirsin. İkinci seçeneğin ikisini de kesirli yazabilirsin. Ben tercihimi ikisini de kesirli yapmaktan yana kullanıyorum. Peki sıfır virgül on altıyı nasıl kesirli yazabiliyorduk arkadaşlar? Payımız da on altı olacak. Paydamızda bak virgülden sonra iki sayı olduğu için birin yanına iki tane sıfır atacağız. Yani on altı bölü yüz. Aslında sıfır on altı on altı bölü yüzmüş. Bunları çarpacağız. Peki burada çarpmadan önce yapılacak bir işlem var mı? Evet var. Ne var? Sadeleştirme. otuz iki ile on altı birbirini sadeleştirir. Bakın otuz ikiyi on altıya bölersem iki olur. on altıyı on altıya bölersem bir olur. O zaman payımızda bir çarpı birden bir, paydamızda iki çarpı yüzden iki yüz oldu. Cevap bu olabilir. Ama cevap ondalıklı da olmuş olabilir. Peki ben bir bölü iki yüzü nasıl ondalıklıya çevirecektim? Bunu en yakın onun kuvvetine tamamlayacağım. Yani bine. O yüzden hem payı hem paydayı beş ile çarpıyorum. bir kere beş beş, iki yüz çarpı beş bin yapar. binde beş ne demek? sıfır virgül sıfır sıfır beş demek. Demek ki ikinci sorumuzun cevabı sıfır virgül sıfır sıfır beş olacak. Geldim mi arkadaşlar üçüncü soruya? Aşağıdaki verilen ifadeleri kök dışına çıkartın. Rasyonel olup olmadığına bakın demiş. Kök dışına. kırk dokuz. Şimdi şöyle yapabilirsiniz değil mi? kırk dokuzu neye bölersin? yediye. Kaç kere var? yedi kere var. yediyi bir daha yediye bölersin bir kere. Bu karekök. Yani bir ifadenin karekökten çıkması için ne gerekiyor? O sayıdan iki tane olması gerekiyor. Bakın yediden iki tane var. Dolayısıyla kök kırk dokuz ifadesi yedi olarak çıkabilir. Ya da isterseniz kök kırk dokuzu yedi kere yedi diye yazarsınız. Yine yedi diye çıkarırsınız. Ya da kök kırk dokuza yedinin karesi dersiniz. Kare ile karekök birbirini siler. Yine yedi olarak çıkabilirsiniz. Tercih burada sizin. Peki B şıkkında ne yaparım? bir virgül altmış dokuzu ben kesirli yazmaya çalışayım. Nasıl yazarım? bir virgül altmış dokuz demek yüz altmış dokuz bölü yüz demek arkadaşlar. Eğer bunu bilmiyorsak muhakkak ondalıklı sayılar konusuna bakalım arkadaşlar. Bunun çıkarımı bizim için sıradaki tema olan üslü ve köklü gösterimlerde oldukça önemli olacak. Bunu bilmeden orada çözüm üretmemiz çok zor arkadaşlar. Bu konuya lütfen eğer bilmiyorsak çalışalım. Zaten adı üstünde ön değerlendirme, yani önceki bilgilerin değerlendirmesi. Burada bir sıkıntı varsa bu sıradaki konulara yansıyacağı için dokuzuncu sınıfta bizi zorlayacaktır. Biz bu konuya şimdiden bakmalıyız. yüz altmış dokuz bölü yüze geldik. Peki yüz altmış dokuz. Peki şöyle düşünelim. yüz altmış dokuz hangi sayının karesi? on üçün karesi. O zaman ben yüz altmış dokuzun yerine on üçün karesi yazsam. yüz hangi sayının karesi? onun karesi. Bunun yerine de onun karesi yazsam. Bu kareler karekökü silerse geriye sadece on üç bölü on kalır. Eğer kesirli değil de ondalıklı istiyorlarsa cevaba ne yazarız? bir nokta üç yazarız. İşimiz bu. Şimdi bir sonraki sorudayız. Biraz daha hızlanıyoruz arkadaşlar. Eksi altmış dört bölü seksen bir. altmış dört Evet, sekizin karesi. seksen bir, evet dokuzun karesi. O zaman bu kareler karekökü sildi mi? Sildi. Eksi sekiz bölü dokuz olarak bunu dışarıya çıkarırız. Bunun ondalıklı yazımı çok zor olduğu için bunu böyle bırakıyorum arkadaşlar. Ha, bu arada ne diyor? Rasyonel sayı olup olmadıklarını belirtiniz. Rasyonel sayılar nelerdir arkadaşlar? A bölü B biçiminde yazılan sayılardır. iki bölü üç, tabi burada A ve B'nin tam sayı olması lazım. iki bölü üç, eksi beş bölü iki, dokuz bölü dört, yedi gibi sayıların hepsi birer rasyonel sayıdır. O zaman A'yı zaten yedi bulduk, rasyonel. B'yi bir nokta üç bulduk. Yani aslında on üç bölü on bulduk ki iki tam sayının oranı, bu da rasyonel. C'yi de eksi sekiz bölü dokuz bulduk. Bu da rasyonel bir sayıdır diyebiliriz. on dört virgül sıfır yetmiş altı sayının basamak değerlerini belirleyiniz demiş arkadaşlar. Şimdi on dört, on adı üstünde. bir burada onlar basamağı, dolayısıyla bir değil on demektir bu sayı. dört burada birler basamağı, yani bu on nereden geldi? on çarpı basamağın sayı değeri. Sayı değeri orada birdi, on çarpı birden on. dört nereden geldi arkadaşlar? Basamak birler basamağı bir, sayının değeri dört, bir çarpı dörtten dört oldu. Şimdi buradaki sıfır zaten arkadaşlar onda birler basamağı. Yani bu ifadeyi sıfır nokta bir ile çarpmam lazım ki çarparsam ne olur? sıfırı hangi reel sayıyla çarparsam, çarparsak çarpalım cevap sıfır olacağından sıfırdır. yediye gelelim. yedi yüzde birlerdir. Yani sıfır virgül sıfır bir ile yediyi çarpacaksınız. O yüzden bu da sıfır virgül sıfır yedi olacaktır. Ve sonuncusu altı binde birlerdir arkadaşlar. sıfır virgül sıfır sıfır bir ile altıyı çarpacaksınız. Bu da ne olur arkadaşlar? sıfır virgül sıfır sıfır altı olur. İşte size basamak değerleri bu şekilde bulunmuş oldu. Demek ki bu kavramda ileride iş yapacak önemli bir kavrammış. Şimdi beşinci soruda aşağıda verilen aralıkları sayı doğrusunda gösterin demiş. Yani aralık kavramıyla çalışıyor. Eksi üç, üç aralığı neresidir demiş arkadaşlar. E peki benim burada eksi üçün yerini bulmam lazım. Nerede? Sıfırdan önce bir yerde. Yani eksi üç dediğimiz şurası. Şöyle bir eksi üçümüzü yazalım. üç dediğimizde sıfırdan ileride bir yerde, o da burada. Peki bu parantezler nasıl? Oval parantezler. Yani bu sayıları dahil etme demiş arkadaşlar. O halde ben bunların içini böyle yuvarlak boncukla gösteriyorum. Bu aralığın içini al demişse şu kısmı ne yapıyorum arkadaşlar? Bu aralığın içindeki kısmı tarayarak cevabı buluyorum. Ve B şıkkı dört dokuz. dört nerede arkadaşlar? Sayı doğrusunun sağında. dokuz nerede? Daha da ileride. Yani dokuz da burada bir yerde. Peki ne yapmış? dördü köşeli parantez yapmış. Yani dahil et demiş. Siyaha boyuyorum bakın. Noktayla gösteriyorum.
dokuzu dahil etme demiş. Yuvarlak boncukla gösteriyorum. Ve bunların iç kısmını tarayarak birleştiriyorum. Sonucu elde ediyorum. Eksi sekiz eksi beş. Eksi sekiz nerede arkadaşlar? Şurada olsun. Eksi sekiz. Eksi beş nerede? Eksi beş de burada olsun. Bunlar köşeli parantezle gösterilmiş. İkisi birden. Yani dahil et. Yuvarlağa boyalı göster. Bakın bu şekilde boyadım ve ikisinin arasını ne yaptım? Taradım. Böylelikle B şıkkını da, daha doğrusu beşinci sorunun C şıkkını da çözdüm. Altıncı örneğimizdeyiz arkadaşlar. Köklü sayıların sayı doğrusundaki yaklaşık yeri. Kök sekiz. Nereden bileceğim yerini? Karesini alacağım. Kök sekizin karesi sekizdir. Peki sekiz hangi tam karelerin arasındadır? Tam kare, yani bir şeyin karesi olan sayılar. dört ile değil mi? dokuz arasındadır. dört ile dokuz arasındadır. Peki dört ve dokuz kimlerin karesi? dört ikinin karesi, dokuz üçün karesi. O zaman arkadaşlar kök sekiz dediği sayı iki ile üç arasında şurada bir yerdedir. Buraya kök sekizimi yazdım. Bu şekilde buldum. Hadi B şıkkında da yapalım. Kök on birin karesi kaç? on bir. Eksi on bir demiş daha doğrusu. Eksi on bir sayısı hangi iki tam kare arasında olur? Tabii bir şeyin karesi eksi olmaz ama tam karenin eksilisi arasında olur arkadaşlar. Eksi dört ile eksi beş diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Çünkü eksi yirmi beş ile on altının arasında, pardon diyemem. Eksi dokuz ile eksi on altı arasında olur değil mi? Yanlış söyledik. Eksi on altı ile eksi dokuzun arasında değil mi arkadaşlar? Eksi on bir sayısı bu tam karelerin arasındadır. Peki, peki eksi on altı kimin karesiydi? Eksi dördün. Peki eksi dokuz eksi üçün. Yani o zaman bizim kök içinde eksi on birimiz, daha doğrusu eksi kök on birimiz eksi dört ile eksi üç arasında olacak. Nerede? Burada arkadaşlar. Şuraya eksi kök on biri yazdım. Ve C şıkkı yirmi dokuz. Kimlerin karesinin arasında yirmi dokuz diye bir sayı var. yirmi beş. Evet beş yani. yirmi beş ile otuz altı arasında değil mi yirmi dokuz? Bu arada başka bir tam kare yok. yirmi beş kimin karesi? beşin. otuz altı altının. Demek ki kök yirmi dokuz beş ile altı arasında bir sayıymış arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çözümledikten sonra yedinci soruya, yani bu sayfanın, bu videonun son sorusuna geliyorum arkadaşlar. yedide bakalım ne diyor. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen ve kare ile yarıçapı verilen dairenin çevre uzunluklarının ve alanlarının cebirsel temsilini yazın. Pi'yi de üç alın demiş. Tamam.
Önce çevre. Çevre neydi arkadaşlar? Kısa kenarla uzun kenarının toplamının iki katı. Yani şimdi biz bu kenarları toplayıp iki katını alacağız çevreyi bulmak için. Hemen toplayalım bak. iki A artı B ile iki A eksi B'nin toplamı. iki A iki A daha dört A yapar. Artı B eksi B daha sıfır yapar. Yani bunlar gitti. O zaman bunun iki katı almayı unutma. iki katı niye? Burada bir kenar varsa karşısında da aynı kenar var. Burada bir kenar varsa karşısında da aynı var. Çevrede bu kenarlar toplanır. O yüzden sekiz A'dır. Peki alan nedir? Dik kenarların çarpımı. Yani ben iki A artı B ile iki A eksi B'yi çarpacağım. iki A artı B ile iki A eksi B'yi çarpacağım. Peki bunu nasıl yapabilirim? Siz yine ortaokulda iki kare farkını gördünüz. Neydi o? A kare eksi B kare. Nereye yazabiliriz? Şuraya. A kare eksi B kare ne demekti? A eksi B ile A artı B'nin çarpımı. Eğer böyle bir şey görürseniz birincinin karesinden ikincinin karesini çıkarabilirsiniz. Bakın öyle bir şey gördük. O zaman iki A'nın karesinden B'nin karesini çıkaralım. Peki iki A'nın karesi nedir? iki A kare değildir. dört A karedir. Ve B'nin karesi. İşte bu şekilde çıkarmış olduk. A şıkkının çözümünü yaptık. Şimdi gelelim B şıkkına. Çevresi demiş. Kare, karenin çevresi bir kenar uzunluğunun dört katıdır. Ya da tek tek toplarsın bak. Burası üç Y, üç Y daha altı Y, dokuz Y, on iki Y. Çevresi on iki tane Y'dir. Karenin alanı kenar uzunluğunun karesidir. Ya da bu kenarla bu kenarın çarpımıdır da diyebilirsiniz. Yani ben burada üç Y ile üç Y'yi çarparım. üç çarpı üç dokuz yapar. Y çarpı Y, Y'nin karesi yapar. O zaman bu sorunun cevabını da çözümlemiş olduk arkadaşlar. Ve geldik C şıkkına. Verilen dairenin çevresi. Hmm, dairenin çevre formülünü biliyor muyuz? Dairenin çevre formülü iki kere pi kere r. R ne? Yarıçap. Bak burada yarıçapı vermiş dört x. O zaman iki kere pi kere dört x. Sayıları bir çarpalım. iki kere dörtten sekiz pi x. Pi'yi de üç al demiş. Yani sekiz kere üç kere x. sekiz çarpı üç ne yaptı? yirmi dört x. O zaman çevremiz yirmi dört x. Alanı ne dairenin? Pi r kare. Alanımız bu. Pi R'miz yani neydi R'miz? dört x. dört x'in karesi. Çarpalım. Pi'nin yerine üç yazacağız. dördün karesi on altı. X'in karesi de x kare. üç çarpı on altıdan kırk sekiz x kare olmuş oldu. Ön değerlendirme testi böylelikle bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.